Şimdi de Huggy Wuggy.
Yok mu? No, no, no değil o bu bu. Bu.
Evet, haberler. Haberlere güveniyor musunuz? Yoldan çevirdikleri bir kişi psikolog diye anlatıyorlar ama bazen psikolog bile olmuyor o kişi. Eğer beni uzun süredir izliyorsanız bir hikayeyi kesinlikle duymuşsunuzdur. Animasyonunu yaptım, birçok yerde anlattım. onuncu sınıftayken o sıralar sürekli bomba patlama olayları oluyordu ve birden bam diye bir ses geldi. Ve dedik okulda bomba patladı sanırım. Ama ondan sonra olan şey aslında okul istinat duvarımız çökmüş.
Hocam gitmek üzere, yıkılıyor. Yıkılıyor, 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 yıkıldı.
Çok yağmur yağmıştı. Hafif çatlak olan duvarımız da güm diye yere indi. Sonra şöyle bir olay oldu. Okulun arka bahçesiydi. Giremediğimiz bir yerdi. Eğer nöbetçi öğretmen oraya birinin gittiğini görürse bazısı elinden tutup yani dövecek gibi davranıyordu çocuklar. Hatta bazıları gerçekten yani keşke dövseydi dedirttirecek kadar da kızabiliyor. Tam okul tatil oldu. Biz e, okula gitmedik. İstinat duvarını gördüğümüzde her yer paramparçaydı. Ama en heyecanlı kısmı haberlere çıkacak mıydık? Çünkü haberlere çıkacağımız zaman şöyle bir şey olacak. Oley, bizim okul Özcü Anadolu Lisesi çıktı. Bam, duvar yerle bir oldu falan filan. Evet, haberlere çıktı ve haberlerde şöyle anlatıldı. İşte herkesin teneffüste gittiği oynadığı bir alanmış orası. Ee, iyi ki teneffüste değilmişiz, yoksa duvar yüzlerce çocuğun üzerine düşermiş falan filan yani. Haberlerde anlatılanlar genel olarak ben bu kısımda koptum yani. Zaten yasaklı bir bölge, şeritliydi orası. Kimse izin vermiyordu. Nöbetçi öğretmen gördüğünde özellikle bakıyordu ve e, orada insanların bulunmasını yasaklamışlardı. Önlemler de alınmıştı ama işte bazen haberler abartabiliyor. Bundan yıllar önce Minecraft yasaklanıyordu ve Minecraft'ın yasaklanması karşısında ben video yapmıştım ironik bir şekilde. Evet, şimdi de Poppy Playtime yasaklanıyor. Evet, yanlış duymadınız. Mavi balina muhabbetlerinden sonra Mavi Korkunç Canavar adında e, Poppy Playtime birazcık ünlü olduğundan, sürekli Huggy Wuggy oyuncakları her yerde dolaştığından tabii ilgi çekiyor. Ben de artık yani P T T'ye gidiyorum. Bir tane fişin orada Huggy Wuggy çizilmiş falan hani P T T'ye gittiğim zaman bile. Evet, bu küçük çocuklar için uygun olmayabilir. Çünkü bu bir korku oyunu, tamam mı? Her yaşa hitap etmiyor ve her yaşın aslında tüketmemesi lazım. Bilinçli tüketilmesi lazım ama Five Nights at Freddy's'tir, Poppy Playtime'dır, bu gibi oyunlar pey belli bir kitlenin yaş sınırına okey olmadan direkt oynanıyor yani. He, hal böyle olunca da tabii ki aileler falan şikayetçi oluyor. E, hani bizim yaş kısıtlamalarına uyan, bilinçli tüketen toplumumuz. Hani ebeveynler denetliyor çocuklarını. Tableti verip sadece hadi tamam başımdan git veya bilgisayarı al başımdan git değil ki bunlar. Her bir ürünün, her bir oyunun çıkmadan önce belirli statlarına, belli istatistiklerine bakılıp Yaş belirlemesi yapılır. Hadi bir yaş belirlemesi yapılmadı. Hiçbir şey yapılmadı. Bir oyun korku kategorisinde olduğu zaman e, sen korku kategorisi yani çocuğuna bunu oynatmaman lazım. Birazcık denetmen olman lazım bu konuda. Ama bunlar yapılmadıktan sonra da işte yok mavi yaratık, yok yeşil yaratık, yok... <laughs> Yani bu çocukların anne babası nerede? Değil mi? <laughs> En sonunda da e, herkes bana, ben yayındaydım ve herkes bana yazmaya başladı. Abi A T V'ye çıkmışsın. A T V'ye çıkmışsın. A T V'ye çıkmışsın. O sırada da bizim sattığımız tişörtlerden zamanında e, biri Kim Milyoner Olmak İster'e çıkmıştı. Kim Milyoner Olmak İster'e çıkan çocuk mu acaba gündeme geldi dedim tekrardan. Çünkü benim e, adal tişörtümü giyip direkt Kim Milyoner Olmak İster'e çıkmıştı. O yüzden ilginç bir deneyimdi. Sonra bir baktım, hayır. Bildiğin haber gelmiş, benim klibimi kullanmış ve ben Poppy Playtime'da falan oluyorum. Konuşamıyorum korkudan. Algı yaratılmaya çalışılıyor bir yerden, işte mavi korkunç canavar. Huggy Wuggy adındaki oyun diye geçiriyor bunu. Huggy Wuggy adında bir oyun yok. Poppy Playtime diye bir oyun var. Falan da filan da. İşte o yüzden de ben de böyle bir video yapmak istedim. Evet, haberlere çıktım. Sadece e, alınan video benim videom. Benim konuşamadığım videom rezil rüsva bir şekilde şey gibi yani arkadaşlar bakın bu adam video yapıyor, çocukların aklını çeliyor ve ne bileyim yani mavi korkunç canavar adında çocukların psikolojisi bozuluyormuş. Çocuklar travma yaşıyormuş. Bunun gibi şeyler anlatılıyor haberde. Yani evet, yaşa, yaşanabilir çünkü korku oyunu herkes kaldırabileceği bir şey değil. Küçükken ben de korku oyunlarına bayılırdım ne kadar korksam da. Ayrıca habere koydukları kısımda benim büyü yaptığımı inandıklarına yemin edebilirim ama asla kanıtlayamam. Benim böyle konuşamadığım görselde hebele habele bir şeyler diyorum. Sanki büyü yapıyorum. Büyük ihtimal bu mavi yaratık benim zihnimi ele geçirdi. Benim tüm benliğimi yavaş yavaş sömürmeye başladı. Ben bir travma geçirdim ve kendimi tutamıyorum. Ben Türkçe konuşan bir insanım ama artık böyle diye bağırmaya falan başlıyorum. Acaba haberlerde yapan kişiler öyle mi düşündü? Yani ben o kadar korktum, o kadar travma yaşadım. Mavi canavarın etkisi altındayım ki yani böyle birden benliğim bozuldu yani. İçten kişilik kırılması yaşadım böyle.
No, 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 no,
Benliğim parçalara ayrıldı ve Bursa'nın farklı yerlerine, hatta yarın İzmir'e gideceğim. Şu an saat altıda yapıyorum bu videoyu. Yani uykusuz gideceğim İzmir'den çünkü benliğimin parçalarını almam lazım, anladınız mı? Bir ara İstanbul'da uğrayacağım çünkü yani o kadar Bilmiyorum. Büyük ihtimal benim klibimi seçmelerinin sebebi e, ben gerçekten altıma sıçıp büyü yapıyor gibi. Ben korktuğumda hep öyle yapıyorum. Yani eğer haberleri alacaklarsa arkadaşlar güzel bir şeymiş. Yani ben korkmam bir işe yaramış yani habere çıktık. İnsanlar normalde hey benim klibimi e, benden izinsiz kullandın, o yüzden sana dava açacağım falan diyenler var ve haklılar. Ben dava falan açmayı düşünmüyorum. Eğlence içerik çıktı arkadaşlar. <laughs> Gerçekten içerik çıktı yani. Gerçi dava edince bir milyon lira, iki milyon lira falan kazanılıyor ama yani ben hiç uğraşamam, bilmem öyle şeyleri ben. Evet, peki bu durum hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Ben kendimi görünce garip hissettim ama yani bir tık da alışmaya başladım yani. Çünkü ne bileyim A T V beni çekiyor galiba. Kim milyoner olmak ister, e, haber, konuşamadığım korku oyunu vesaire. E, bir de birçok sayfa yine böyle korku oyunlarında video e, kapaklarımı paylaşaraktan şey yani yabancı birilerinin kapağını aldıklarını sanaraktan bir sayfa paylaşmıştı beni hatta e, kapak fotoğrafımı. Böyle bütün anneler babalar bana sövmüş yani ben sanki oyunun yapımcısı benim, her şeyi ben kurmuşum gibi. Adam benim kapağımı kullanmıştı. Ben dedim ki kaldırabilir misiniz lütfen, çünkü herkes sövüyor bana falan, herkes beni etiketliyor Instagram'dan, bak Adalances lütfen bak artık falan filan. Kafayı yiyecektim. Sonra da e, kaldırılmıştı. Asıl konulma amacı yabancının teki sanılmammış. Yabancının teki değildim ama e, herkes beni tanıyordu orada. Sürekli spam yiyip duruyordum. Neyse, ilginçti. Evet, ayrıca tişörtlerden falan bahsetmişken beş Eylül'de yeni bereler gelecek. Kışa hazırlık üzerine de de Samurai tişörtlerini ve bazı tişörtleri çok fazla sattığı için limitledik. Çünkü fazlasıyla kargo yetişemiyorduk. Onlar da beş Eylül'de on yedi sıfır sıfırda w w w nokta doğukan adal nokta com adresinde tekrardan satışa açılacak. E, tabii ki sınırlı stok ürünlerdi. E, yoğunluktan biraz ara verdik ama devam edeceğiz ve aynı ürünler bir daha gelmeyecek. O zaman bambaşka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Öpüldünüz. Hatta <laughs> kamera yakınlaşamadım.